Misafir olarak aslında gittim. İşte şey dediler, işte yazın yazdı. Tatile götürün, işte nasıl vakit geçiriyorsanız bakın. Tabii ki kurum dediğim gibi değişkenlik sağladı. Ben o zamanlar ilk koruyucu ailelerden biriyim. Yani koruyucu çocuklardan biriyim. Yani 6. İzmit'te 6.ydım. O yüzden hani işleyişler tabii daha yeni öğreniliyor, daha şey. Şu an çok çok farklı. Tabii ki şu an çok farklı yani.
Evet.
Sistem daha farklı tabii.
Tabii sistem çok farklı.
Senin için biraz daha kolay olmuştur. Zaten babanı tanıyordun değil mi?
Babamı zaten tanıdım, evet.
<laughs>
Sürekli gidip geliyordum zaten dernek toplantıları oluyordu. Babam her zaman bize böyle şekerler alırdı çocuklara, işte ailesiyle birlikte gelirdi, işte şu anki annemle, yani beni büyüten annemle. Teyzemler, amcamlar hepsi gelirlerdi her hafta sonu ve 2 sene boyunca bu şekilde ilerlemiş bizim sürecimiz. Çok güzeldi. Yani orada başladı zaten bizim sevgi bağımız.
Evet. Peki o gerçekten hani o güveni hissedip evet artık beni bırakmayacak, ben bu ailenin bir ferdiyim. O süreç ne kadar bir süreçten bahsediyoruz?
Benim şöyle dediğim gibi lisede başladı. Sonra ilk yurt dışına gittiğim süreçten sonra oluşmaya başladı. Tamam, artık beni bırakmayacaklar. İnanıyorum. İstediğim her şeyi yapabilirim diyebiliyorum yani şu an bu şekildeyim.
Neredeyse 10 yıldan bahsediyorsun.
Tabii 10 yıl.
Neredeyse 10 yıldan bahsediyorum.
Yani 10 yıl neredeyse doğru. Bu süreç 10 yıl sürdü.
Yani ben bizdeki duruma bakıyorum. 8 yıl olmak üzere. Artık içinde onu hissettiğini biliyorum. Çünkü bunu konuşmaktan zaten hiç çekinmiyor. Çok kolay bu konuyu gündeme getirebiliyor. Başkalarının yanında da anlatabiliyor. Böyle bir şey aramızda konuştuğumuzda en son bize şöyle dedi. Yo yo, ben zaten bu ailenin bir parçası olduğunu biliyorum dedi. Yani aslında onu bilincinde kabul etmiş. Sıkıntılar o bilinç altındaki süreci temizlemekte geçiyor.
Evet.
Evet.
Ama lütfen ama
Peki buyurun buyurun lütfen devam edin.
biricik olduklarını anladıklarında, kendilerinin de değerli özellikleri olduklarını fark ettiklerinde bu çok mühim. Yani bu bütün çocuklarımız için geçerli ama neyi iyi yaptıklarını görebildiklerinde aslında o zedelenmiş olan özgüven onarılmaya başlıyor. O zaman da hani güven de, hani aileye duyduğu güven de artıyor tabii.
Çok doğru. Özgüven dediğiniz o kadar doğru ki ben ilkokul ve lise sürecinde şu özgüven kısmını hiç atlatamamıştım.
Evet, evet, evet.
Hep onun için annem beni psikiyatriste götürürdü. Sürekli bu kızımız neden böyle diye hep çekingen, işte hiç atılamayan vesaire. Lise sonundan sonra işte benim bu durum aşıldı.
Kimisi daha çekingen davranabiliyor, kimisi de çok öfkeli ve Atılgan davranabiliyor aslında. Biraz bu hani fight or freeze dedikleri durum, hani zor durumlar karşısında verdikleri tepki.
Evet. Öfke dedikleri mesela sen oldukça öfkeli bir çocukluk geçirmişsin galiba, değil mi?
Ben hem öfkeli hem duygusal hem yani hepsini aslında barındıran bir çocukluk geçirdim. Çünkü dönem dönem bütün şeylerim farklıydı benim. Ben de bir duyguya tam yoğunlaşıyorum. Sevgiye tam yoğunlaşıyorum, öfkeye tam yoğunlaşıyorum, korkuya tam yoğunlaşıyorum. Bir dönem hep onları yaşıyorum. Dediğim gibi psikolojik yardımla çok fazla yani geliştim. Annem de aynı şekilde. Biz birlikte büyüdük yani ikimiz de. Şu an 62 yaşında ama işte hala büyümeye devam ediyoruz birlikte.
Arkadaş gibi.
<laughs>
Evet, doğru.
<laughs> Peki neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor annenle vaktiniz?
İlk defa bu sene ben yüksek lisans kazandım, tiyatro. İstanbul'da tek başıma yaşamaya başladım. Annemin tabii İzmit'te yaşıyor annem. Korkuları çok fazla şey olarak yani hani annem şunu fark etti. Şeyma korkar aslında ama annem ki diyor ben korkuyormuşum.
Hı.
Yani evin içinde beni hani bakıyor nerede ne yapıyor falan diye. Ya da işte beni aramamak için sürekli neredesin ne yapıyorsun dememek için başka şeylerle meşgul oluyor falan. Yani günlerimiz güzel geçiyor aslında. O geliyor İstanbul'a, ben gidiyorum İzmit'e. Biraz ayrı yaşamak bir dönemden sonra iyi geliyor. Çünkü şöyle kendini bulmak aslında. Annemle birlikte büyüyorum ama kendimi bulamadım daha. Şimdi özgür yaşamak denilen şey neyse artık tek başıma yaşadığımda hani kendimi bulduğumu fark ettim. Öyle yani.
Evet. Sen ailenle mi yaşıyorsun şu
Ben de tek başıma yaşıyorum ama bizim yaş farkı dediğim gibi olduğu için ben anneme şöyle oluyor.
an? Hı hı.
Biz daha çok hani arkadaş gibi değil de bana anneanne gibi geliyor. Ama o anneanne sevgisini de ben mesela annemden alıyorum. Dün annemin doğum günüydü. Mesela annemi nasıl mutlu edebilirim diye düşündüm. Çiçek mi alsam, hediye mi alsam, annem de çok güzel resim çiziyor. Dedim ben kesinlikle boya almalıyım dedim. Mesela annemi en küçük bir şey bile mutlu edebiliyor. Yani siz ona bir çiçek verseniz, şiir yazsanız ya da onun yanına gidip bir sarılsanız bile o yaşta çünkü. O sevgi şu an ihtiyacı olduğu için.
Hı hı. Onun yaşla çok ilgisi yok.
Ya evet, yaşla çok ilgisi yok dediğiniz gibi ama bizim ya benim annemle aramda çok büyük bir yaş farkı var. Yani 80 yaşında, ben 26 yaşındayım.
Evet. Şiir yazsanız da dedin, yazıyor musun şiir?
Öyle. Yazmıştım ve bir sürü günlüklerim var anneme dair. <laughs> Yazdığım günlüklerim keşke yanımda olsa göstersem okusam günlükler, resimler, çizim her şey var.
Hep annene dair.
Hep anneme dair. Babamla çok az. Babama karşı biraz daha az yazmışım <laughs> sanırım. Hep anneme dair olmuş.
O konuda benim size söyleyeceğim bir şey var. Aslında çok ilginç gerçekten. Hele yuvada büyümüş çocukların baba figürü o kadar yok ki, erkek figürü yok ki
Evet, hep anne var.
Evet.
hayatlarında.
Yok.
Yani oradaki bakım veren kadınlara da anne dedikleri için. Emre eve ilk geldiğinde 2 ay boyunca <laughs> eşime de baba diyemedi, anne dedi.
Bana da anne diyordu, ona da anne diyordu. Onun için çünkü sevgi veren birisi var, bana bakan birisi var, o anne o zamandı. Ama mesela şimdi çok düşkün babasına yani.
Evet. Peki okul döneminden de bahsettik. Biraz da okul döneminiz nasıl geçti onu anlatır mısınız? Yani işte çocuklar çok gerçekçidir. O yüzden can da acıtır söyledikleri de denir ya.
Evet.
Yani o süreciniz nasıl geçti? Okul
Benim okul sürecim dediğim gibi işte lisede çok sıkıntılı geçti. Derslerden kaçarmışım. Söylüyorum. Anne duyuyorsan söylüyorum. Derslerden <laughs> geçmiş.
artık bitmiş geçmiş zaten, şimdi söyleyebilirsin.
Derslerden kaçarmışım ve ders notlarım kötüymüş lisede. Lisede özellikle çok kötüymüş. Hani ilkokulda biraz daha iyiymiş. O da çünkü annem felsefe öğretmeni, teyzem de ilkokul öğretmeni. Hep bana ders eğitimleri verdikleri için geçermişim ama lisede çok kötü geçmiş benim sürecim. Liseden sonra zaten yurt dışına gittikten sonra bir şeyler bende dank etmeye başladı. Nasıl kendimi geliştirirsem yapsam. O süreç daha farklıydı. Üniversite sürecim çok güzel geçti. Haliç Üniversitesi'nde okudum ben de moda ve tasarım bölümünde. %100 bursla. Üniversite güzel ama lise evet.
%100 burs.
Moda ve tasarım çizimde Şöhret Hoca çok sever beni. Benim bu şekilde geçti. Bir tek lisede kızdırmışım bizimkileri.
Peki arkadaşlarınızla diyaloğunuz nasıldı? Yani işte dediğim gibi özellikle ilkokul süreci falan hani
Çok güzel. Normal bir...
O ben o konu, evet, ben
daha...
Şöyle söyleyeyim, benim yuva sürecinde görüştüğüm arkadaşlarım da var.
söyleyebilirim.
Yani yuvada kaldığım aynı şekilde o arkadaşlarım da var. Onlarla da görüşüyorum şu anda. Yani izliyorlarsa hepsine çok selamlarım olsun. İlkokuldan görüştüğüm arkadaşlarım, ben ilkokulda biraz asosyalmişim. Yani çok fazla şey yapmıyormuşum. Arkadaşlarımla temaslı değilim. Hep aileyle. Lisede böyle geçti. Ortaokulda zaten aynı şekilde. Öyle.
Yani okul o kadar kolay geçmeyebiliyor. Oğlumuz şimdi ilkokulu bitirmek üzere bu yıl. Özellikle yuvada daha uzun kalmış olan çocuklarda çok görülen bir şey. Erkek çocuklarında da daha fazla. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite çok yoğun olabiliyor. Böyle büyümüş olan çocuklarda. Biraz genetikte evet öyle bir tarafı da var ama biz mesela onu yaşıyoruz ve hani disleksi var, kolay kolay okuyamıyor.
Hı hı.
O öfke zaten en çok yükseldiği yaşlar işte 5 ile 8-9 yaş arasında öfkeyi en çok gördüğümüz yaşlar oluyor. Dolayısıyla okul süreci o kadar da kolay geçmeyebiliyor bu çocuklar için.
Anladım. Bir de şu tarafından sormak istedim. Hani şimdi artık ailelerde daha bilinçli, çocuklarda daha bilinçli, işte koruyucu aile, koruyucu annenin ne olduğunu daha fazla biliyoruz ama işte hani sizin döneminizde hani belki dediğim ya hani çocuklar aslında çok dürüst oldukları için bazen kurdukları cümleler can acıtıyor.
Evet, can acıtabiliyorlar bazen.
Ha, şöyle diyorlar mesela.
Hani arkadaş tarafından neler yaşadınız hani okulda o anlamda söyledim.
Evet. O kısımda. Ya sen yurttan ve yuvadan mı çıkmışsın? Hani evet çok üzüldüm. Gerçekten hani kolay bir süreç değil diyenler de oldu. Ya sen işte yurttanmışsın, bak bu kız yurt çocuğu.
Diyen kişilerle de karşılaşmıştım ben. Yani bu süreç benim için çok şeydi, aşağılayıcı. Yani yanlış anlamayın ama çok aşağılayıcıydı.
Öyle ama
Ve çok üzülüyordum ben.
Şöyle bende de ben söyleyemiyordum. Yani utanmak, evet bende de utanma vardı.
Utanıyordum. Aynen.
İşte soruyorlar ya şimdi bana çok saçma geliyor. Artık soruyorlar mı bilmiyorum çocuklar. Annem baban ne iş yapıyor hocalar soruyor, öğretmenler. İşte annem baban ne iş... Çıkıyorum, kalıyorum. İşte annem eczacı diyorum falan ama böyle hani ne desem, ne yapsam falan.
nasıl getirsin?
İşte sonra tabii soruyorlar falan. Ben işte yarım yamalak anlatıyorum.
Soyadlar farklı.
Evet, soyadlar farklı, nasıl oluyor?
Soyadlar farklı.
İşte nasıl kabul ediyorlar sizi falan diye böyle bir tabii bir süreç oldu. Aşağılanma süreci. Ama çok etkilenmedim o konuda aslında ben. Şöyle etkilenmedim. Olabilir dedim. Her zaman böyle bir şey olabilir. Ben şu an şanslı bir yerdeyim. Kendi ailemin yanında olmayabilirim ama çok güzel bir ailenin yanındayım. Herkese bunu aşılamaya çalıştım ama küçükken tabii öyle olmuyor.
İşte farkındalık dediğimiz şey bu.
Evet, küçükken öyle olmuyor. Yani hani dalga geçme denilen şey oluyor çocuklarda özellikle. Çünkü anlayamıyorlar. İlkokuldaki arkadaşlarımla ve lisedeki arkadaşlarımla, hatta üniversite hepsiyle görüşüyorum şu anda. Hepsi de zamanında tabii ki benimle dalga geçmiş insanlar. Tabii sonra oturduğumuzda konuştuğumuzda bunların olmaması gerektiğini aslında konuştuk. Benim ders çalışma problemim vardı. Hiç şey yapmıyordum, çalışmıyordum. Ama benim anneme tepkime olduğunu daha sonra anladım. Yani ders çalışmıyorum, işte ders çalışmazsam işte annemle aram bozulur. Ben yine işte öbür tarafa giderim falan diye böyle şey yapıyordum sürekli. Sonra fark ettim kendime zarar veriyorum.
Aslında anneyi
Evet,
Kendime zarar veriyorum.
cezalandırmaya
yıpratma.
Ne gerek var yani hani.
çalışıyorsun ama
Sonra annem de hatta bir ara galiba söylemedi ama benim hissettiğim hani acaba okumayacak mı gibi. Çünkü liseyi de ilkokulu da hani böyle wow'luk bir şeyle geçmedim, dereceyle geçmedim yani orta seviyede geçtim. Ama üniversitede ve şimdi yüksek lisans yapıyorum. Onu gördükten sonra annem tamam oldu hani böyle.
benim için de umut oldu. Şimdi dinlemek
Evet, değil mi?
Evet evet gerçekten ama çocukken yani hele ki biz çok iyi anlarız şu an oğlumuzu.
gerçekten öyle ama. Evet, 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 evet,
Bu süreçlerden çok geçeceksiniz. Belki 20 yaşına kadar, belki
Daha da farklı süreçler, evet.
evet, evet.
25 yaşına kadar o süreç devam edecek. Ama sonra gerçekten anlıyor.
Tahmin ediyorum.
Gerçekten söylüyor. Zaten hatta şimdi bile fark etmiş.
Tabii tabii. Ama
Yani fark ediyor.
Tam orasını bize biraz daha iyi anlatır mısın? İşte hani ders çalışmamanın tepkisi aslında anneneydi.
Hı hı. Evet yani
Ama o duygu ne aslında alttaki?
yani alttaki duygu bana göre güven yine. Kaybetme korkusu. Çünkü kötü bir şey yaparsam, ilk koruyucu ailemden örnek vereceğim. Kötü bir şey yaparsam Cezalandırmak ağır kaçar ama bir şeyle onu keserler.
Mahrum bırakılır.
Evet, mahrum bırakmak diyeyim. Eğer onu yaparsam belki kendinden mahrum eder gibi düşünüyordum. Çünkü yine kızgındım. Ama aslında kızgın olduğum kişi biyolojik ailem. Koruyucu annem değil ama dibimde ve kanımda olduğu için bütün kızgınlıklarımı, öfkelerimi, her şeyi ondan çıkarabiliyorum.
Çok çok iyi anlıyorum.
Çıkartıyorum da yani.
Bizi
Evet.
Çok yani onu yaşıyoruz.
anlayabiliyorsunuz değil mi? Evet.
Biz de onu yaşıyoruz. Aslında söylediği şey de şu var. Anneye babaya, koruyucu anne babaya duyulan fiziksel gerçek bir kızgınlık değil o. Orada bir sınama var. Her şeyi yaparım, beni terk edecek mi?
Evet.
Aynen.
Deniyor, deniyor,
Evet.
Kavga ettiğim
O var.
deniyor, deniyor.
süreçte bile bu oluyor.
Ne yaparsam beni terk etmeyecek.
Terk edecek mi?
Bize bunu <laughs> sözle bile söylüyor. Diyoruz bazen ama bak sen şuna, şuna, şuna sevdiğin şu insanlara böyle yapmıyorsun. Evet ama onlar benim annem babam değil.
Hı hı.
Siz beni terk edecek misiniz?
Onların görüp görmemesi de çok fazla.
Evet, zaten sözle söylüyor.
Evet.
Evet.
Evet, evet. O yüzden aslında sınadığı şey hep o. Nereye kadar benim yanımda duracaklar? Yani bunu tek başınıza başarma şansınız yok. Bunun için gerçekten doğru desteği almanız gerekiyor. Hem sizin hem çocuğunuzun.
Aldınız mı siz de psikolojik destek?
Biz hala alıyoruz. 2,5 yaşından beri düzenli olarak alıyoruz. Çok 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 büyük yol kat ettik o yüzden de. Ve bence şu çok önemli. Bu zaten utanılacak, sıkılacak bir şey değil. Hepimiz gerektiğinde
Evet.
Tabii ki değil.
alıyoruz.
Kesinlikle.
Emre şunu bilecek, hayatı boyunca ihtiyacı olduğunda destek alabilir. Bu çok önemli bir şey. Bu şu an onun için doğal bir şey. İhtiyaç duyarsam alırım, destek alırım.
Evet. Evet. Güveni sonuna kadar zorlamışsınız anladığım
Hem de nasıl?
Evet.
kadarıyla.
<laughs>
<laughs> Arkasından bir yılda yatılı okul mu var?
Evet, yatılı okulda kaldım bir yıl. Ama işte orada aslında ben anladım. Çünkü hafta sonları hep geldi. Hiç bırakmadı. Yani her hafta sonu geldi işte. İşte çikolatamı, tatlımı, işte bir şeyler geldi, ilgilendi vesaire. Ben yaramaz bir çocuktum aslında. <laughs> Yani ben itiraf ediyorum, yaramaz bir çocuktum.
İtiraf ediyorum.
Yani şöyle, beni geri alsın diye aslında yapılan bir şey bu. Kavga ettim bir kızla ki asla yapmayacağım bir şey. Ben kavgadan yani şey değilim ama gittim kavga ettim kızla. Yani gittim kolunu kırdım, artık hatırlamıyorum tam ne oldu.
O kadar.
Evet, o kadar yani.
Oo.
Bunu ilk defa duyuyorum. Bunu ilk defa duyuyorum.
<laughs> Kolunu kırmıştım ama tabii yani işte tepki, bilmiyorum ne o an yaşadığım şeyi.
Ah.
Sonra geri aldı. Ondan sonra dedi ki tamam, biz terapiye başlıyoruz ve hani böyle gideceğiz. Ondan sonra aslında dedim ki tamam, bırakmayacak artık yani. Çünkü daha ne yapabiliriz yani artık bıraksın diye. Bir kere de evde okula gitmemek için yine tepki. Okula gitmemek için annemin arabasının anahtarını Gittim koydum bir yere 3 gün.
<laughs> Şeyma inanamıyorum gerçekten.
Evet. 3 gün dedim ki yani çıkarmadı. Sonra beni kandırdılar tabii küçük. İşte hadi çıkar kızmayacağız. Hadi şey göster falan. Ben de çıkardım tabii. Kızlar.
Kızmak da gerekiyor tabii ki.
Öyle. Ondan sonra tabii yine bırakmadı. Dedim herhalde bırakmayacak. Bırakmadı da. Yani ne kadar kötü bir şey yapsam hani dediğim gibi o işte yaşadıklarımız gerçekten bizi onlara itiyor. Aslında küçükken yaptığımız şeyler bilinçaltımızda hani bizi terk edecek, bizi işte bırakacak, gidecek diye böyle düşündükçe bunları teşvik ediyor aslında yapmaya ama sonra anlıyorsun ki gereksiz bir şey yapmamasıydım.
Evet. Gamzeciğim sen öyle şeyler yapmadın galiba.
Yok, yok, yok.
Şaşırdım çünkü Şeyma anlattıkça.
<laughs> Duyunca dedim, ah, ne oluyor dedim. <laughs> Yok, ben o kadar yaramaz bir çocuk değildim. <laughs> Değildim. Usluymuşum ya, düşünüyorum da şimdi gerçekten usluymuşum. Bir yuva sürecine çok yine yaramazmışım. Ben de hep yuvadan kaçıyormuşum. Hep okuldan kaçma, yuvadan kaçma.
O da bir yaramazlık.
Evet, o da <laughs> o kadar, senin kadar değil. Bu şekilde.
Sen artık kol kıracak kadar getirmişsin işi.
Ben evet yani zarar vermeye.
Evet.
Bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Biz de STK'larda gönüllü olarak çalışıyoruz ve şu anki gelecek olan çocuklarımıza, büyüyecek olan kardeşlerimizin her zaman yanındayız.
Evet.
Sevgi olarak, maddi, manevi her konuda yanlarınızdayız.
Evet. Biraz STK'ları da konuşacağız.
Tanışmaları da önemli zaten. Evet.
Evet.
Evet, peki koruyucu aile olmak için, yani koruyucu anne olmak için ne gibi şartlar gerekiyor? Yani her isteyen gidip başvurabiliyor mu? Biraz da onları konuşalım. Hani bu kadar konuştuk, belki şu anda bizi dinledikten sonra koruyucu aile olmak isteyip
Elbette, tabii. Tabii, tabii.
İnşallah.
öyle bir şeye karar verenler de olabilir.
Yani şartları çok detaylı olarak aslında Bakanlığın, Aile Bakanlığı'nın sayfasından çok rahat öğrenebilirler.
Nasıl? Hı hı.
İstanbul'da, Ankara'da, Denizli'de, Bursa'da derneklerimiz var, koruyucu aile derneklerimiz. Onlar da her konuda yardımcı olmaya hazırlar. Ama az önce size söylediğim gibi bunlar aslında iki farklı yapı. Bir tanesi evlat edinme yapısı ise diğeri koruyucu aile olma yapısı. İkisinin şartları birbirinden farklı. Koruyucu aile olmak için kadın ya da erkek, evli, bekar olmanız fark etmiyor.
İlkokul mezunu şart ve 25 yaş üstü olması gerekiyor.
Evet, o kadar ama ondan sonra işte 60 yaşında da rahatlıkla bir koruyucu anne baba olabilirsiniz. Başvurunuzu yaptıktan sonra adım adım size oradaki bir uzman, size bir uzman atıyorlar. Önce sizi tanıyor, sonra gelip aile ortamınızı, ev ortamınızı görüyor. Bizim durumumuzda olduğu gibi başka biyolojik çocukları olabilir. Çocuksuz olması gerekli değil, öyle bir zorunluluk da yok. Ki hatta ben burada bir parantez açıp zaten çocuk yetiştirmiş olan ailelerin koruyucu aile olmasını açıkçası teşvik ediyorum. Çünkü bilerek, tecrübeyle girecekler bu işin içine.
Ondan sonra size koruyucu aile geçmesi beklenen çocuklar içinden sizin aile şartlarınıza uygun bir öneriyle geliyorlar.
Uzmanlar tarafından değil mi yapılıyor? Ha, uzmanlar.
Uzman size böyle bir öneriyle geliyor. Yani mesela soyut anlatmayın. Bizim durumumuzda çocuklarımız 9 yaşındaydı. Biz önce hani bebek olsun diye düşünüyorduk. Bize dediler ki aralarındaki yaş farkı çok açılmasın diğer çocuklarınızla.
Hı hı.
O yüzden hani 2 yaşın üzerinde olması doğru olur. Hakikaten de hani doğru bir saptamaydı büyük bir ihtimalle. Ondan sonra tanışıyorsunuz. Zaten tanıştığınız zaman hani seçim yapmak gibi bir şey söz konusu bile değil. Yani yuva ortamında tanışıyorsunuz. Biz tanıştığımız anda kararımızı zaten vermiştik. Emre olacaktı yani. Ondan sonra dediğim gibi bir hafta annenin ve çocuğun arasındaki uyumu takip ediyorlar. Orada da bir sıkıntı yoksa ailenin yanına yerleşiyor. 7/24 sizinle tabii.
Hı hı.
Soyadı sizde değil ama onun dışında sizin ailenizin bir parçası. Biyolojik ailesi olabilir, olmayabilir, görüşüyor olabilir, görüşmüyor olabilir. Bunların hepsi bir sürü farklı ihtimal var açıkçası. Dediğim gibi soyadı sizinle aynı soyadı değil ama nüfus cüzdanını sizinle. Devletin size okul konusunda bir desteği var. Devlet okullarına yerleşebildiği gibi çocuklar özel okullarda da bir kontenjandan yararlanma hakları var.
Hı hı.
Böyle.
Benim zamanımda çok özür dilerim böldüm, kusuruma bakmayın.
Evet.
Sağlık reçetesi diye bir şey vardı.
Onu söylemedim
Var ve
Ha,
tabii.
bende de var.
Evet, bir
sizde oluyor değil mi? Sadece merak ettim.
Var. Hı hı.
sağlık kurulu raporu gerekiyor. Yani sizin akli sağlığınızın yerinde olduğunu
Ha.
Evet, evet.
ispat edeceğiniz.
Ya o çok önemli ama gerçekten
O çok önemli. <laughs> Bence o en
Elbette tabii, yani bunu
önemli.
önemlisi.
zaten yapılması gereken adımlar bunlar. Ondan sonra aile yanına geçtikten sonra da benim çok koruyucu aile arkadaşım var. Bakıyorum hani genelde benzer seyrediyor bütün ailelerde. Belli aralıklarla uzmanlar sizi ziyaret ediyorlar. Yaklaşık 3 ayda bir ailenizi gelip her şey yolunda mı, nasıl büyüyor çocuk, dengeler yerinde mi, bunu takip ediyorlar.
Hı hı. Ya da fiziki şartlar
Evet,
Tabii.
yerinde mi diye de bakıyorlar herhalde.
evet, evet.
Evet. Peki siz ileride <laughs> koruyucu anne, koruyucu aile olmak ister misiniz? Kendi biyolojik çocuklarınız da olsa yanında.
Tabii. Yani ben en çok istediğim, yani evlensem de evlenmesem de yani alacağım ve büyüteceğim.
Kesinlikle.
Biyolojik çocuğum olsun ya da olmasın benim için fark etmiyor. Kesinlikle yani şu an sevgi evi diye geçiyor ama eskiden yurt diyorduk, biz onları yuva diyorduk. Sevgi evlerinden bir çocuk tabii ki alacağız ve büyüteceğiz.
Büyüteceğiz.
Aynen.
Aynı şekilde ben de aynı şekilde düşünüyorum kesinlikle.
Sevgi.
Şu an hatta çalıştığım STK'nın birliğiyle birlikte bir çocuğumuz var. O çocuğu inşallah ben almak istiyorum. <laughs> İlerleyen zamanlarda bir koruyucu anne olmak istiyorum.
Hı hı.
Bekar olsam bile yapacağım bunu.
Bir de şöyle bir şey var. Her çocuğun maalesef şansı açık olmuyor. Benim de çalıştığım bir STK kurumu.
Çok kişi var çünkü.
Bizim kurumda 18 yaş üzerinde devlet korumasının altında hala yuvadan çıkmış çocukların işte maddi, manevi, memurluk hayatına kadar geçirilen sürede onlara destekçi olmak aslında amacımız. Dediğim gibi maalesef her çocuk şanslı olamıyor. Bu yüzden evet, daha
Ne kadar çok artarsak bizim için o kadar çok
Kesinlikle.
kesinlikle yani her çocuğun bir aile ihtiyacı vardır aslında kapsamıyla yola çıkmalıyız bence.
sevgi çoğalacak.
Tek biz değil yani koruyucu çocuklar olarak hala bekleyen milyonlarca çocuk var yuvada, yurtta.
Çok. Türkiye'de çok
Evet.
Çok
var fazlası.
Çok
Çok
fazla değil mi
fazla var,
fazla.
sayılarda yüksek.
çok fazla. Bekliyorlar.
Evet. Dediğimiz gibi yani biyolojik çocukları olabilir. Bu koruyucu aile, koruyucu anne olmalarına engel değil.
Değil.
Kesinlikle.
Yani iki tane çocuğu var. İşte ne güzel Aslı Hanım'ın bir tane daha evladı oldu. Üç tane çocuğu var. Herkes yani şartları imkanında, şartları yeterliyse tabii ki yapabilir.
Yani şartlar da aslında, onu da belirtelim, devletin
Evet.
Kendiniz oluş.
çok küçük bir miktarda olsa bir maddi desteği de var bu ailelere.
Ha.
Ama yani onun dışında bir çocuğu büyütmek için o kadar da büyük imkana ihtiyacımız hiçbirimizin yok aslında.
Gerek yok.
Sevgi. Sadece sevgi.
Yapılabilir bir şey.
Sevgiyle birlikte aslında her şeyi geliştirebiliyorsunuz. Düşündüğümüzde, siz de annenizle, babanızla büyüdüğünüzde her şey sütten çıkmış bir şekilde olmuyor maalesef.
Tabii ki olmuyor.
Aynı şekilde bizim süreçte.
Kesinlikle. Evet. Peki çok keyifli bir sohbetti ama süremizin sonuna geldik. <laughs> Her zaman bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ne demek?
<laughs> Çok teşekkür ederim
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
geldiğiniz için. Çok
Çok
Teşekkür ederiz.
sağ olun.
Sağ olun.
teşekkürler.
Gündemi açtığınız için sağ olun.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, şimdi kısa bir aramız var. Ardından yeni konu ve konuğumuzla devam edeceğiz.